Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yine geldik bölgeye. Ulaş kardeşimle beraber.
Günaydın herkese.
Ulaş kardeşimize şöyle bir çapa yaptırdık. Güzel bir demiri var. Bunlar bizim için olmazsa olmaz. Ee, işte yine bölgedeyiz. Şöyle bir yol açılmış olan bir yol kenarındayız. Şöyle yaptığımız incelemede gördüğünüz gibi arkadaşlar buralara saçılmış böyle kristal uçlar var arkadaşlar. Bunları hemen birkaç tanesini şöyle çıkaralım. Sabah sabah daha donlu yol. Yol donlu. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel bir uç. Evet. Şöyle. Harika bir şey arkadaşlar ya. Harika ya. Aha, bunları buralardan çıkaralım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi daha sabahın erken saatlerinde toprağın donu bile çözülmemiş. Kırağı yağmış arkadaşlar. Daha tabii kış geldiği için şöyle arkadaşlar sizlere göstereyim. Ulaş kardeşim de bir taraftan sağdan soldan bulup getiriyor. Evet arkadaşlar. Bakalım damarı bulabilecek miyiz arkadaşlar? Ee, şöyle bir manzarayı da gösterelim. Şöyle ağaçların arkasından güneşimiz çıktı. Arkadaşlar damarı bulunca çekime devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Aleyküm arkadaşlar, tekrar videomuza devam ediyoruz. Şöyle bir damar bulduk. Ee, şöyle bayağı açtık arkadaşlar. Oradan şöyle uçlar çıktı. Birkaç tane gördüğünüz gibi. Şöyle çatal. Çatal ucumuz var. Böyle gördüğünüz gibi. Şöyle bir uç daha çıktı. Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar içeride bir tane bir taşımız var.
Hazır mısın? Ben bir tane buldum sana bir sürpriz.
Onu Ulaş arkadaşımız çıkaracak. Şöyle yapalım. Şöyle yaklaştıralım. Evet, şimdi Ulaş arkadaşımız taşı çıkaracak.
Oy.
Evet.
Ucu kırık çıktı ama şansımıza.
Büyük ama ucu yok arkadaşlar maalesef. Burada böyle bazı sürpriz, sürprizler oluyor. Ucu olmayabiliyor.
Çok güzel taşmış ama.
Büyük, çok güzel bir taş ama.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Al İsa abi.
İçi, içi bayağı şeffaf. Gördüğünüz gibi şöyle güneşe tutalım. Şöyle arkadaşlar. İçi şeffaf. Ama güzel bir taş.
Bir tane daha geldi.
Evet.
Devam ediyor aşağı doğru ya.
Bir ucumuz daha geldi arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi.
Bir tane daha.
Bir tane daha geldi arkadaşlar. Şöyle kuşlarımız gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar. Işığı, içindeki ışık yansımalarını görebiliyorsunuzdur belki. Evet arkadaşlar. Çalışmalarımız devam ediyor. Çıkardıkça çekimlere devam edeceğiz. Bayağı bizi zorlayacak bu damar. Bayağı uğraştıracak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir toprak çıkarttık şöyle. Maalesef burada damarlar çok derin ve de dipte. Onun için şimdilik yeniden hoşça kalın. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar yeniden. İşte geldik. Taş aramaya arıyoruz derken buralardan şöyle bembeyaz taşlar var, görüyorsunuz. Şurayı şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bak taşın üzerinde minnacık. Çok güzel. Arkadaşlar Arkansas değil bunlar. Arkansas değil bak bunlar ülkemizin taşları, görüyorsunuz. Yani küçük ama insan eline alınca heyecanlanıyor arkadaşlar. Pırıl pırıl. Şuradaki şunları görüyorsunuz arkadaşlar, bakın.
Şuna baksana.
Görüyorsunuz bakın. Şurada bakın. Ee, şöyle bakın, şurada uçlar var. Ay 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 ay.
Allah! Şu uçlara bak ya. Keser getir bir keseri getirip bunları bir kırsa mıydık? Ne yapsaydık Ulaş? Hı. Ulaş var mı?
Yok abi.
Ulaş.
Çok güzeller ama ya.
Ulaş bunları. Bunları nasıl alsak Ulaş ya? Şunlara. Şunlara bak Ulaş ya. Oy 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 oy. Şunlara bakın arkadaşlar ya. Şunun güzelliğine bak ya. Hayret bir şey ya. Yaratıcı yaratmış ya. İnsan kırk yıl düşünse böyle bir şey yapmaya akıl edemez işte. Ben buradakini de alacağım arkadaşlar. Buradakini kıracağım. Neredeydi o Ulaş?
Dur abi onu şöyle kıralım. Şurada bir çek de önce.
Evet, dur. Evet arkadaşlar görüyorsunuz şöyle. Arkadaşlar su damlası gibi yani. Su damlası bile. Yani su damlasından bir farkı yok. Su damlası kadar berrak. Şuradan alttan kır. Allah'ım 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 Allah'ım.
<laughs>
Evet o senin olsun Ulaş. Onu kendine küpe yaptır.
Vallahi muhteşem bir şey ya.
Keşke büyük olsaydı Ulaş'ım.
Keşke.
Keşke şöyle bir beş on kiloluk olsaydı o da.
Allah.
Ya da bilemedim üç beş kiloluk.
Abi bu neymiş ya?
Nasıl bir taş olurdu değil mi? Evet arkadaşlar işte gördüğünüz gibi kristal aramaya devam. Şöyle inceleyelim taşlara bakalım. Başka neler var? Bu taşlar buraya nereden gelmiş? Muhtemelen bir yerden çıkarılıp atılmış buraya. Çünkü bu bölgede çok fazla kristal, özellikle kuvars, feldispat madenleri var arkadaşlar. Ee, bunlar da muhtemelen bir kuvars madeninden çıkarılıp buraya bırakılmış. Evet, araştırmaya devam arkadaşlar. Şurada da taşlar var. Ancak bunlarda bir şey yok. Şöyle bakalım, bir inceleyelim dedik. Evet. Yok, bulaşık bulamadık arkadaşlar. Şunları size tekrar tekrar göstereyim. Oh. Arkadaşlar şu taşın güzelliğine bak. Şu taşın içindeki şu taşa bakar mısınız arkadaşlar?
Manzara ile birlikte.